Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Bugün saçlarımı sizler için bukleştireceğim. Daha belirgin bukleler yapacağım <laughs> saçlarım için. Şu an çok şey değil zaten. 2 gündür yıkanmadığım için kendi bukleleri kalmadı. Gösteriyorum şu an saçımı <laughs> ne kadar gösterebiliyorsam. Ama benim tabii ki şöyle bir şansım da var. Saçlarım kıvırcık. Doğal olarak daha kolay bir şekilde bukle yapabiliyorum saçlarımı veya belirginleştirebiliyorum en azından. Ama bu dediğim taktikleri dalgalı saçlı olanlar, böyle hafif dalgası olanlar bile uygulayabilir. Eminim daha böyle bukleleri belirginleşecek, dalgaları daha güzel gözükecektir diye düşünüyorum. O zaman daha fazla sizi bekletmeyeyim. Videoya bir an önce geçelim. Şimdi geldim. Hemen ben duşa girip çıkacağım ve görüşeceğiz. Şu an zaten bukle mukle kalmadı, hiçbir şey kalmadı. Şimdi çıktım banyodan, giyindim. Şimdi saçımı tarayacağım ama öncesinde banyodayken şöyle Pantene'in, <laughs> direkt Pantene'in sponsoru oldum yine. Pantene'in saç bakım kremi ve şampuanını kullanıyorum ben. Yani ne çeşit aldığınız önemli değil. Bir sürü yağlı çeşitleri oluyor falan. Ben çok dikkat etmeden alıyorum. Çünkü hepsi gerçekten çok güzel oluyor. Benimki neymiş? Onarıcı bakım kremi ile güçlü ve parlak şampuanıymış. Ama dediğim gibi fark etmiyor. Çok aynı etkiyi yaratıyor hepsinde. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Saçımı taradıktan sonra Pantene'in argan yağını uygulayacağım. Saçımı kuruttuktan sonra da ayrı bir ürün uygulayacağım. Ama bir de şöyle durumlar oluyor. Bazen şampuanı direkt hani kuru şekilde uygulamamız gerekebiliyor. Onun için de benim şu kuru şampuanım var. Bu da gerçekten çok güzel. Hindistan cevizi kokuyor saçınız. O kadar güzel kokuyor ki. Yani eğer bilmiyorsanız alın mutlaka. Hepsini açıklamalara yazacağım hangi ürünleri kullandığımı. Ve son olarak da şununla şekillendiriyorum ben saçımı. Kuruttuktan sonra ve argan yağını sürdükten sonra şekillenmiş oluyor. Hepsini göreceksiniz zaten. Şimdi ilk olarak tarayayım diyorum. Taramakla başlayalım. Bir de şöyle bir durum var. Ben saçımı kremliyorum banyo sırasında ve kremlediğim saçımı tam akıtmıyorum aslında. Krem azıcık kalıyor nemlensin diye saç. Çünkü saçı kupkuru bırakmam çok benim için yarar değil. Çünkü benim saçlarım zaten kuru. Yağlanmıyor. Çok kısa sürede bazısının ilk 2 günde direkt yağlanır. Benim en az bir hafta yıkanmamam lazım ki öyle bir durumda olmuyor genel olarak.
O yüzden çok kuru olduğunu düşündüğüm için saçımın biraz krem bırakıyorum ki saçlarım nemlensin. Saçınızı özellikle kıvırcık saçlı, dalgalı saçlar için daha da kurutmadan önce, daha doğrusu kurutmadan önce saçınızı şöyle hafif hafif almanız gerekiyor. Yani böyle değil de direkt veya böyle bayağı yıpratarak değil de hafif hafif ıslaklığını ala ala yapmanız lazım saçınızı. Çünkü hem bukleleri belirginleşmesi için gerekli hem de saçınızın kırıklarınızın artmaması için gerekli. Ben o yüzden çok böyle şey yapmadan şey yapıyorum. Hafif hafif böyle saçımın ıslahını almaya çalışıyorum. Ardından da kurutacağım. Şimdi şöyle bir durum var. Kıvırcık saçlar için genelde bunun ucuna bir aparat takılıyor. Onun ismi neydi? Unuttum şu an. Hatırlarsam veya bulursam onu yazacağım şuraya bir yere. Böyle huni gibi. <laughs> Anlatamadım pek ama o da iyi etki bırakıyor kıvırcık saçlarda. Yani bukleler daha da belirginleşmiş oluyor. Ama çok bir fark oluyor mu benim için? Bence olmuyordur diye düşünüyorum. Çünkü aynı görüntü elde ediliyor. Biraz saçma bir aparatmış gibi geliyor ama kullanıp memnun olanlar da var. Ben direkt böyle kurutacağım zaten saçımı. O yüzden sıkıntı yok. Evet, kurutmaya başlayalım o zaman. Bir de şöyle bir püf noktayı söylemek istiyorum. Saçı şu şekilde ters çevirip kafanızı böyle öne doğru eğip kurutmanız kıvırcık saçların daha da böyle hacimli durmasını sağlıyor. Ben o yüzden yapıyorum. Saçlarım tam kurumadı. Hafif nemli. Daha çok ıslak ama şu an kuruyup ve kurumam arası olduğu için argan yağını şimdi uygulayacağım. Ne kadar derseniz eğer ben uçlarına, saçın uçlarına yayacak şekilde yapıyorum. Böyle yukarı hacmini arttırmak için. Yani şöyle şöyle kıvırcıkları daha da belli olsun bukleler diye. Yani şöyle ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama elime bayağı yayıyorum. Şu şekilde. Ve argan yağı aynı zamanda saçı çok besleyen bir şey. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz gerçi ama zeytinyağı kokuyor birazcık daha. Argan yağı daha güzel o açıdan. Ama zeytinyağı da aynı sağlıklı etkiyi bırakıyormuş saçta. Bunu da kuaförüm söylemişti.
Ve ben geldim. Evet. Saçlarımın arasındaki ilk hali ve son halindeki farkı tabii ki görüyorsunuz. Yani çok çok güzel oldu şu an. Kıvırcıkları, bukleleri bayağı belirgin oldu. Öncelikle birazcık da şundan uygulayabilirim aslında. Bu Taft'ın Power Schwarzkopf'un saç şekillendiricisi. Bayağı kıvırcıkları bayağı gösteriyor diyeyim. Ve belirginleştiriyor. Tabii ondan öncesinde hafif saçlarım ıslakken, yani ne kuru ne de ıslak değilken, hafif nemliyken dediğim gibi argan yağını uyguladım. Argan yağı da saçı bayağı besliyor ve aynı zamanda şekillenmesine yarar sağlıyor yağ olduğu için. Ve eğer normal şampuanlanmayıp işte hemen saçlarınızı yapayım diyorsanız eğer bu kuru şampuanı kullanabilirsiniz. Bunu kullandıktan sonra da yine argan yağını uygulayıp ardından işte saçınızı şekillendirebilirsiniz. Bu şekilde gidebilir. Ben bu videoyu çekerken bayağı zevk aldım ve bana çok soruluyordu da zaten. Saçların kendin mi işte kendi halimi, nasıl bu kadar bukleli falan filan diye. Yani genetik tamamen ailemden almışım. Mutluyum o açıdan. Seviyorum saçlarımı. Annem babam da kıvırcık saçlı. Abim de kıvırcık saçlı. Komple ailecek bonusuz yani. Bonus o kadar değil ama <laughs> o kadar değil ama yani mutluyum. Tabii kıvırcık saçı sizin elinizde güzel göstermek. Aynı zamanda dalgalı saçlıysanız da dalgalı saçlı konuşamıyorum. Dalgalı saçlarınız <laughs> varsa da aynı etkiyi yaratacağını düşünüyorum. Ama mutlaka argan yağını ve saç kremini unutmayın. Onlar en püf noktalar. Bir de saçıma güzel koku versin diye Elidor'un bu saç parfümünü kullanıyorum. Bu da gerçekten çok güzel koku veriyor. Şöyle bir durum var. Ben saçlarımı normalde banyoda da tarıyordum ama çok döküldüğünü fark ettim banyoda saçımı tararken. Sonrasında taramaya <laughs> başladım. Banyodan çıktıktan sonra tarıyorum. Krem biraz aktıktan sonra en azından. Öyle daha iyi oluyor. Daha iyi sonuç veriyor. Evet, gördüğünüz üzere saçlarım bu şekilde. Arkası nasıl gözüküyor bilmiyorum ama döneyim. <laughs> Ay çok çok güzel oldu şu an. <laughs> Mutlu oldum. Umarım verimli bir video olmuştur. Beklediğiniz gibi güzel bir videodur umarım.
Yani ben bu yöntemleri uyguluyorum. Birçok kişi çok farklı şeyler kullanıyor. Çok fazla şeyler kullanıyor. Ben çok fazla bir şey de kullanmadım açıkçası. Saçlarım kıvırcık olmasının da büyük etkisi var tabii ki. Ama bence bu dalgalı saçlarda da büyük bir etki yaratacaktır. O yüzden sadece 3-4 ürünle 3 kaç ürün oluyor? 3 ürün yeterli oluyor. Yani aslında kıvırcık yapmak için saçlarınızı daha da. Yani benim bu şekildeydi. Bu arada kıvırcığınızın bozulmasını istemiyorsanız da şöyle bir şey yapabilirsiniz. Boneler oluyor. Yattığınız zaman bozuluyor ister istemez saç. Ben yapmıyorum böyle bir şey. Yani direkt yatıyorum ben ama böyle saç boneleri oluyor. Bütün saçı alıp o şekilde uyumanızı sağlıyor ve saçın hiçbir şeklini bozmuyor. Kıvırcıklığını bozmuyor. Onu da alabilirsiniz bu arada. Yine resmini şuraya koyacağım. O da etkili oluyor. Eğer saçlarınızın buklelerinin bozulmasını istemiyorsanız, gözükmesin, işte 2-3 gün geçtikten sonra da bozulmasın diyorsanız eğer böyle oluyor. Mesela şu anki saçım benim böyle ertesi gün de sürer. Ondan sonraki gün birazcık bozulmaya başlar diye düşünüyorum. İşte ilk gördüğünüz gibi o hale gelir diye düşünüyorum. Ama aradaki farkı görüyorsunuz zaten. Öyle yani. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve tabii ki kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim sizin desteğinize çok ihtiyacım var. O zaman görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay. Ay ben çok geriliyorum kamera karşısında ya. Neden böyle? <laughs>